Yani zahirde ya adam yapmış ya, içerisine eğer kendi hırsını katmışsan Allah nezdinde o kabul görmüyor. Nedir Allah'ın kabul ettiği? Allah cümle kullarından şöyle bir kulluk şekli bekliyor. Buyuruyor ki Yüce Allah birçok ayeti kerimede, benim için yap, benim rızam için yap. Kendi hırsını beslemek için, kendi hırsını devreye sokmak için, kendi hırsını işletmek için yapma. O yüzden bir seferinde de demiştik ki bu yol, tasavvuf yolu özellikle yap, işletmeden devret yoludur. Yapıp işletip devretme yolu değildir. Yani bunu yapayım, bunu bir kullanayım, bütün hırslarımı ortaya koyayım, her şeyi elde edeyim, ondan sonra Allah kabul etsin diyemeyiz. Bu yolda yapacaksın, Ya Rab sadece senin rızanı talep ediyorum diyeceksin.